Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve Görgöz. Bugün sizin için çok güzel, ışıltılı, parlak bir makyaj çekeceğim. Bu makyajı hazırlarken aslında kardan ilham aldım. Şu an kar yağmıyor olsa da birazdan Uludağ'a gideceğiz. Bursa'da yaşıyoruz ve Uludağ hemen yanımızda aslında ama çok az gidiyoruz tabii ki şehir koşturmacasından. Bugün oraya gideceğiz. Oradan ilham alarak bir makyaj yaptım size. Bu makyajı hem özel günlerinizde kullanabilirsiniz, hem yine yılbaşı yaklaşıyor, orada da tekrar kullanabilirsiniz. Bir de bu makyajı ben böyle akşam yemeklerinde çok yakıştırıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. O zaman makyaja geçelim mi? Nemlendirici olarak bugün Clinique'in jel nemlendiricisini kullanacağım. Benimkisi karma ve yağlı ciltler içinmiş. Aslında benim için yanlış bir nemlendirici bu. Çünkü daha çok kuru ve normal ciltler için şu an benim için daha iyi olacak. Biraz kuruyor cildim. Bunun da artık böyle son nemleri. Dudak nemlendiricisi olarak bugün EOS'un naneli yeşil olanı kullanacağım. Nemlendiricimi biraz çekerken kendine <laughs> ben fondötenimi hazırlayayım. Sizin de isteğiniz üzerine ben her makyajda mutlaka birkaç tane uygun fiyatlı ürün kullanmak istiyorum. Bugün de fondöteni uygun fiyatlı seçtim. Maybelline Affinitone. Tüm ciltler için uygunmuş. Bendeki Creamy 5 14 numarası. Bugün bunu kullanacağız ve bunun yanına Cover FX'in bu drop aydınlatıcısını kullanacağım. Bunun rengi de Moonlight. İkisini hemen bir palette birleştiriyorum. Şöyle bir palete ikisini de sıkacağım. Siz normal bir çay tabağına vesaire o tarz şeylerde kullanabilirsiniz. Çok rahat. Bir pompada, şöyle pompalı bu. Bir pompada bundan koydum. Bunu geçmeden önce bunları karıştıracağım ama önce Cryola'nın Dermacolor paletiyle biraz bu, evet biliyorsunuz, onları yok etmek istiyorum. Yine Real Techniques'in Deluxe Crease Brush'ını kullanıyorum. Yine dedim çünkü geçen <laughs> makyajda da aynısını kullanmıştım. Bu kanalımda bir önceki makyaja giderseniz orada da farklı şeyler göreceksiniz. Farklı teknikler, işte nemlendiricim farklı, fondötenim farklı. Yine onu da izleyebilirsiniz. Çok kızarıklık olan çenem ve böyle sivilce izlerinin üzerine. Bu arada benim sivilce izlerim, yani sivilcenin bende durduğundan daha fazla izleri duruyor. Asla geçmiyor. Çok uzun sürede geçiyor. Cildim hassas.
Fondöten için Real Techniques Buffing <laughs> Arkadan Samet saçma sapan hareketler yapıyor. Kusura bakmayın. <laughs> Güleceğim geldi. <laughs> Yapma.
Tamam, hadi devam et.
<laughs> Fondöten için Real Techniques'in Buffing Brush'ını kullandım. Gördüğünüz gibi böyle pıt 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 hareketlerle ve Real Techniques'in, çünkü Real Techniques şeyi gibi oldu bu, sponsorlu videosu gibi <laughs> oldu. Süngeriyle geçtim üzerinden. Şimdi biraz içinde bu Cover FX'in drop olduğu için sıvı aydınlatıcısı çizgilenme yapıyor. Diğer bir önceki videodaki gibi daha katı olmadı fondöten, biraz açıldı bu şeyle beraber. Sünger mutlaka gerekiyor bu fondötene. Göz altlarımıza bir kapatıcı uygulayalım. Hemen hızlı bir şekilde şunu da ben kenara alayım. Çünkü bugün kollarım gördüğünüz gibi birazcık <laughs> alengirli. Kesin girerim ben onun içine. Hiç gerek yok. İki tane concealer karıştıracağım bugün. NARS'ın Creamy Radiant Creamy Concealer'ıyla <laughs> NYX'in HD Studio Concealer'ını karıştıracağım. NARS'ın rengi Light 2 Vanilla, NYX'in rengi 10. CWE 10. İkisini karıştıralım. Neden ikisini karıştırıyorum? Çünkü bunun rengi çok pembe alt tonlu, bunun rengi sarı alt tonlu. İkisini karıştırıp daha natural bir renk elde etmeyi umuyorum şu anda. İlk önce NARS'ı kullandım. Ben concealer'ı özellikle şu tam göz kenarıma getiriyorum. Orada bir kızarıklığım var. Onu da gidermek açısından ve şuradaki damarın geçtiği mor gözüken yere üzerine de NYX'i kullanıyorum. Deluxe Crease Brush'la bir geçelim. Sonra sünger yine geçeceğim. Göz altındaki beyazlığı asla sevmiyorum yani. Hemen onu düzelteyim. Böyle karışmış bir görüntü ben daha çok beğeniyorum. Bazıları sever böyle gözaltı bembeyaz olsun. Hatta daha da beyaz yapanlar var.
Ben çok görüyorum düğünlerde.
<laughs> Gerçekten feci yani.
Parlıyor.
Bir de göz altına simli pudra falan sürüyorlar beyazın üstüne. Böyle what yani gerçekten. Böyle birazcık geçişli yaptık. Blendledik onları. Şimdi MAC Painterly Paint Pot. Çok az alacağım. Baz olarak kullanacağım yine. Yine süngerimle geçiyorum, pürüzsüzleştiriyorum. Bugün ilk kaşlarımı yapmayı düşünüyorum. Sonra gözlerime geçeceğim. Ama hepsinden önce Anastasia Beverly Hills Contour Kit'inden bendeki Light to Medium, bu ortadaki banana rengiyle bir pudra fırçasını alıyorum. Hemen şu göz altımı geçmek istiyorum. Çok böyle aşırı pudra pudra istemiyorum. Hafif bir pudra geçeceğim. Üst alt göz çevreme. Çok az burun kenarıma.
Kaşlarımıza geçelim hemen. Benim kaş farım MAC bilmem ne brown. Gelecek alta hemen. Geçen sefer efendim.
Çak, çak bir beşlik brown.
Evet, senin dediğinle tak bir beşlik brown. Koyuyoruz artık bu farın adını. MAC 263 numaralı. Hiç bunu söylememişim daha önce. Hatırlamıyorum 263 dediğimi. MAC 263 numaralı fırçayla. Tam şurada bir boşluğum var. Üstte. Hemen onu dolduralım. Bu tarafı yaptım. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Çok fazla değiştirmiyorum kaşlarımı. Sadece boşluk olan yerleri dolduruyorum. Biraz şekil veriyorum. O kadar. Yine kaş tarağımı aldım. Düzeltiyorum son kez. Hafif böyle asi bırakıyorum yukarı <laughs> doğru. Kaşlarım da hazır. Hemen artık farıma geçebilirim. İlk olarak MAC'ten şuradaki Satin Tube isimli farı kullanacağım. Ortaya da buradaki All That Glitters'ı kullanacağım. Bakalım nasıl olacak bugün makyajımız. Sence nasıl olacak aşkım?
Mükemmel. Anlatmaya gerek yok.
<laughs>
Görüyorsunuz sayın seyirciler.
Iy, sus. Hiç sevmiyorum onu. Saçma sapan şeylerle ünlü olan insanları hiç sevmiyorum, biliyor musunuz? Hemen köşeden başlıyorum yine. Biraz iki makyaj arka arkaya aynı teknik gibi denk geldi ama o şekilde planlamıştım. Bu renk gerçekten çok güzel. Asla fazla kullanabildiğim bir renk değil. Normalde günlük sıcak tonları kullanıyorum ama gerçekten güzel bir renk olduğunu her sürdüğümde <laughs> fark ediyorum. Bir türlü elim gitmese de özellikle gece için harika bir renk. Bu arada fırçam Artnet. Uygun fiyatlı bir fırça. Hemen bu tarafı da yaptım ben. MAC 224 numaralı fırçamı aldım. Biraz dağıtıyorum etrafını. Çok fazla koyu bir makyaj olmayacak bu. Ama ışıltılı bir makyaj olacak. Hemen dış kısma tam katlanma yerine bir kat daha sürüyorum fardan. Birazcık daha koyulaştırmak istedim. Aynı far. Yine dağıtıyorum 224 ile. Kenarlarını şöyle ufak ufak temizleyebiliriz. Fondöten süngeriyle. Fondöten süngeri yalnız. <laughs> Süngerle. Hemen ortasına geçmek istiyorum. Ortası için biraz önce gösterdiğim All That Glitters rengini kullanacağım. MAC 239 numaralı fırçayla bu şekilde oturtma fırçasıyla aldım rengimi tam ortaya uyguladım.
Hatta ben bugün bir tane daha teknik göstereyim size. Şöyle bir NYX'in Dewy Finish sprayini aldım. Normalde bunda MAC'in Fix Plus'ını kullanıyorum ama şu anda yanımda değil. Bu da olur. Sabitleme spreyi de olur. Hemen fırçamı ıslattım bununla. Ve farın üzerine getirdim. Farımı alıyorum. Şimdi bakın bir de çok daha parlak oldu. Şöyle ikisinin farkını görebilirsiniz. Farların yoğunluğunu arttırabilirsiniz. Metalik ise metalikliğini arttırabilirsiniz bu şekilde. Ama tabii ki mat farlarda çok bir anlamı yok. Daha böyle ışıltılı farlarda çok daha güzel kullanımı. Yine fırçanın ucuyla hemen göz pınarlarıma da alayım aynı farı. Yine 224'ü alıp şöyle kenarlarını çok fazla bulaştırmadan hafif karıştırdım. Daha sonra altına geçiyorum. Altına yine aynı farı kullanacağım. Hem size kolaylık olsun. Farklı farklı farlar çok kullanmak istemiyorum şu anda. Biraz kolay bir makyaj olarak tutmak istiyorum. Aynı farı alta geçiyorum. İlk kullandığım farı. Biraz buğulu yaptım fark ettiyseniz. Yani hafif aşağı doğru getirdim. Normalden çok az daha fazla. Hemen şu üst kısma çok az MAC Nylon farını eklemeye karar verdim. Biraz daha rengini açmak istedim. Fazla krem oldu. Evet, şimdi oldu. Daha böyle kar rengi olsun istiyorum. Hani o kar hafif buz tutar. Aşkım biliyorsun onu. Hafif buz tutar, böyle güneş yansır ya.
Sabah vakti mi?
Her vakit.
Parıl parıl olur böyle.
Parıl parıl işte o rengi yakalamaya çalışıyorum şu anda.
Işıltılı pırıltılı şırıltılı.
<laughs> Evet.
Karayipçe de şırıltılı olur oradan yani.
Nereden?
Ayık ayık sol.
Iiii, çok kötü aşkım. Konuşmak istemiyorum bu konuda <laughs> artık. Çok kötü gerçekten.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda kalemimi bıraktım ve...
Kanalımı sabote etmezsek.
Peki pardon.
<laughs>
Belki benim sesimi de duymak istiyorlar.
İstiyor musunuz? <laughs> Hayır cevabı geliyormuş herkesten.
Ben olsam istemezdim.
<laughs> Neyse, <laughs> biz eyelinerımıza geçelim. L'Oreal Perfect Slim'i kullanıyorum. Eyeliner olarak. Çok mu memnunum, çok mu harika? Hayır değil. Ama kullanıyorum.
Mükemmel olmasına gerek yok.
Evet. Bunları ben Kozmetika'dan almıştım sanırım. İndirim vardı. Birkaç tane böyle farklı farklı denemek için. Onlardan biri bu da. Denedim. Bir daha almam. <laughs> Yine bu makyajı kirpiksiz de kullanabilirsiniz tabii ki ama ben bugün doğal bir kirpik kullanacağım. Kiss markasının bu üçlü üçlü, şu şekilde göstereyim. Üçlü üçlü olan kirpiklerinden kullanacağım birkaç tane. Hemen aldım. Yapıştırıcım yine Duo yapıştırıcım. En köşeden başlıyorum. Şöyle dibine iyice oturtuyorum. Bu tarafta mı?
Bu gözün daha güzel gözüküyor.
Bu tarafta mı göstereyim hayatım?
Evet.
Samet'in talebi üzerine bu tarafta göstereceğim. Hemen küçük yapıştırıcıya batırdım. Biraz hafif yapıştırıcıyı kurutuyorum ve tam köşeye oturttum. Böyle cımbızın ucuyla da oturtuyorum onu yerine iyice. Kirpiği uzak takamıyorum. O yüzden hemen bu aynamı aldım elime. Bu arada makyajı sonuna kadar izleyeceklere bir sürprizim var. Haberiniz olsun. Bunu başta mı <laughs> söyleseydim?
Buraları koyayım mı?
Hı?
Düştü düştü. Oraları koyayım mı?
Koyabilirsin.
Nereye düştü?
<laughs> Şaka mı bu? <laughs> Bir dakika şu an. <laughs> Bu şaka mı? Değil. Kirpiklerim kuruyana kadar hemen yüzümüzü yapalım. Sonra tekrar rimel geçeceğim. Yine Anastasia Beverly Hills'in bu kontür kitini kullanacağım. Şey yapıyorum burada. Bu üçünü karıştırıyorum ben. Çünkü ortadaki biraz soğuk. Aslında o da kullanılabilir. Yanardakiler biraz daha sıcak. Ben hepsini karıştırmayı tercih ediyorum. Allık olarak bugün MAC'in Cream Sheen rengini kullanıyorum. Bunu bayağıdır kullanmamıştım. NARS'ın orgazm allığına <laughs> muadil olarak gösteriliyor bu allık. Onu da bilin istedim. Bilin yani. Pudra uyguladığım fırçayla uyguluyorum. Yine ışıltılı kendinden. Ama kesinlikle kötü bir ışıltı değil. Çok çok güzel bir ışıltısı var. Görünüyor mu? Yanaklarımız da hazır. Bunu aslında aydınlatıcıya geçeceğim. Ona geçmeden önce rimelimi uygulayayım çünkü unutacağım ben onu belli. Maybelline'in Lash Sensational maskarasını sadece şu alt kirpiklerle üstte taktıklarımı birleştirmek amacıyla kullanıyorum. Biraz sıçrıyor bu maskara. O yüzden dikkatli kullanmak gerekiyor. Biraz sıvı. Aynı şekilde maskarayı alt kirpik diplerime de. Ben niye hep aynı şeyi <laughs> söylüyorum? Alt kirpiklerime de uyguluyorum. Geçen sefer de aynı hatayı yaptım. Beyazlık kaldıysa hemen üzerinden eyeliner geçebilirsiniz. Aydınlatıcı olarak buradaki MAC Nylon farı kullanacağım.
Biraz fazla beyaz. Süngerle birazcık yumuşatıyorum. Fırçada kalanla. Bu kadar beyaz bir şey tercih etmemin nedeni dediğim gibi daha böyle kar ışıltısını yansıtmak istiyorum. Süngerle doğallaştırabilirsiniz. Son olarak yine yelpaze fırçamı aldım. Fara birazcık sürdüm. Son olarak rujuma geçiyorum. Rujda bugün üçlü bir combo yaptım sizin için. Dudak kalemim Deborah'nın 02 numaralı 24 Ore serisinden 02 numaralı dudak kalemi. Rujum MAC Sunny Seoul. Şu şekilde bir ruj. Ve son olarak üstüne de Sephora'nın parlatıcısını kullanacağım. Bunun da numarası 01. Hadi başlayalım hemen. Önce dudak kalemimi uyguluyorum. Bu kalem tam benim dudaklarımın renginde. İstediğim gibi boyutla oynayabiliyorum. Çok hafif dolgunlaştırdım, çok hafif. Asla abartmayın, burada çok belli oluyor. <laughs> Onu söyleyeyim. Hani yapıyorsunuz ya bazen. Şimdi sizi ayrı tutarak söyleyeyim. Yapıyorlar ya bazen. Böyle.
Baloncuk.
<laughs> Evet. Bubble dudak. Burna kadar. <laughs> Altı çeneye kadar. Öyle yapmayın. Çünkü gerçekten belli oluyor. Eğer çok yaptırmak istiyorsanız doğal şeyler var. Dolgular var mesela. Çok hafif uyguluyorlar. Onlara yaptırabilirsiniz. Eğer çok rahatsızsanız. Bundan sonra MAC Sunny Soul ve son olarak Sephora'nın parlatıcısı. Ve tabii ki sabitliyorum NYX'in.
Dew Finish Spray ile.
Makyajım bitti. Nasıl buldunuz? Nasıl buldun?
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Çok detaylı. Beğendim.
Siz de söyleyin, çok detaylı. Siz de mutlaka yorumlara yazın. Bu arada takip eden herkese çok teşekkürler. Yine beğenilerinizi bekliyorum bu videoya da. Instagram adresim merve görgöz. Tekrar burada hatırlatalım. Samet'le ikimizin vlog kanalını, artık vlog kanalı <laughs> oldu. Takip etmiyorsanız mutlaka onu da takip edin. Hemen onun da aşağı linkini koyuyorum. Bu arada makyajı sonuna kadar izlediyseniz size iki tane hediyem var. İkisi de aynı kişiye gidecek. Bir tanesi bu şekilde gördüğünüz gibi bir makyaj standı, beyaz renk. Açayım mı bunu?
Çok alengirli. Açmayayım.
İsmi var ya şunların.
Şöyle. Poşetini de kurmak gerekiyor. Bu şekilde bir makyaj standı. Bütün makyaj malzemelerini içine alır. Bayağı bir geniş bir stand. Bir tanesi de, bunun gözükmüyor resmi, bunu göstereyim. Şöyle, şuradaki resmini göstereyim. Şu kartını görebilirsiniz. Işıklı bir makyaj aynası. İkisini de size hediye edeceğim. Hem bu kanala özgü bir şey olsun istedim. Hem de yılbaşı geliyor. O zaman hediyelerinizi nasıl alacaksınız? Hemen bu kanalı takip ediyorsunuz. Videomuzu beğeniyorsunuz. Yorum yazıp yoruma bu kanalla ilgili sevdiğiniz şeyi yazıyorsunuz. Mutlaka bunu yazın. Bunu bekliyorum. Bu kanalla ilgili sevdiğiniz, en sevdiğiniz şeyi yazın. Ve altına da Instagram adresinizi yerleştirin. Çünkü aynı zamanda Instagram'dan da takip etmeniz gerekiyor. İşte bu kadar. Bunu yapmanız yeterli. Tüm şartları yine ben alta yazacağım. O zaman iyi şanslar herkese. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.